Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda da hata yakalama, hata fırlatma dediğimiz uygulamayı yapacağız arkadaşlar. Bir önce proje oluşturacağım arkadaşlar. New diyorum. Proje. Hata işlemleri diyelim. Finish diyerek sonuç. Projemiz burada hata işlemleri. Hemen bir main sınıf oluşturalım. Bir yeni bir sınıf oluşturalım. Class diyorum. Sınıfımız bu. Bir de main metodumuzu ekleyelim arkadaşlar. Şöyle bunu da ekledik. Şimdi hata sınıfına hata uygulamasını görmemiz için önce bir hata yapalım arkadaşlar. Integer S1 ve S2 diye iki tane sayımız olsun. Bunlar kullanıcıdan da alabiliriz arkadaşlar. Sayı 1 diyelim. S1 eşittir. Hemen scanner nesnesini oluşturalım şurada. Burada kütüphanemizde ekledik arkadaşlar. Scan nokta next int diyelim. Daha sonra ikinci sayıyı da alalım. Sayı 2. Şurayı da sayı 2 diyelim. Daha sonra bu sayıları isterseniz bir sonuç değişkeninde bölerek tutalım. S1 bölü S2. Sysout diyelim. Bölüm sonucu diyelim. Ve sonucu görelim. Şimdi F11'e bastım arkadaşlar. Sayı 1 girelim. 5 dedim. 2 dedim. Sonuç 2 dedi. Tekrar F11'e basayım. 20 dedim. 4'e böldüm. Sonucu 5 diye söyledi. Şimdi tekrar F11'e basıyorum. Herhangi bir sorun yok. Program çalışıyor. Şimdi 20 dedim arkadaşlar. Enter'ladım. Sayıyı 0'a bölelim. Enter'ladım. Gördüğünüz gibi hata fırlattı. Programı sonlandırdı. Yani kilitledi. Biz böyle hatalı işlem durumlarında programın sonlanmaması için hatayı kontrol etmemiz gerekiyor. Ya da tekrar F11'e basayım arkadaşlar. Sayı 1 dedi. 10 dedim. Sayı 2'ye de Ali yazdım. Enter'ladım. Gördüğünüz gibi tekrar hata verdi. Burada sistem tabi bu hatayı bilmiyor. Karakter girdik biz. Yani metinsel bir karakter girdik. String girdik. Ya da sıfıra bölme hatasıyla karşılaştık. Şimdi biz bunu try catch blokları arasına alıyoruz ve hataları kontrol ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle şurayı açayım. Try yazıp CTRL ile birlikte space'e bastım, boşluk tuşuna. Şurada otomatik ekledim gördüğünüz gibi. İki tane blok var burada. Şu blokları açayım biraz. Burada try bloğu içerisine Kodlarımızı yazıyoruz. Eğer bu kodlar içerisinde bir hata olursa catch bloğu çalışıyor ve bize hatayı söylüyor ve programı kilitlemiyor arkadaşlar. Şimdi o zaman bizim kodlarımız şunlardı. Bunları alalım şöyle yukarıya, şöyle tekrar alayım. Tekrar arkadaşlar kestim. Sonra buraya geldim, yapıştırdım. Şimdi burada try bloğumun içerisinde bloğumuz buradan başladı, burada bitti. Şu an bu kodlarda bir hatalı bir işlem yapıldığı zaman catch bloğu çalışacak. Tabi burada exception e diye bir şey var. E mesaj. O mesajı yazdıralım. E diyelim. Tabi E burada bilinen bir şey değil. Sistemsel bir hata. Onu bize şey olarak verecek. Onu bir görelim önce. Şimdi F11'e basıyorum. Tekrar aynı şekilde program çalışsın arkadaşlar. Sayı 1 dedi. Normal bir sayı girelim. 20'yi 5'e bölelim. 4 olduğunu gördük. Tekrar F11'e bastım arkadaşlar. Şimdi hatalı bir sayı girelim. 20 0'a böldüm. Burada gördüğünüz gibi program hata vermedi. By 0 dedi. Yani sıfıra bölme hatası dedi. Tabi bu Türkçe olmadığı için anlaşılamayabilir. Biz burada şu E'yi isterseniz hatalı işlem yaptınız diyebiliriz. Ya da E aynen durur. Artı diyelim. Hatalı bir işlem yaptınız diyelim. Şimdi F11'e basayım arkadaşlar. Tekrar 20'yi sıfıra bölelim. Burada by 0 dedi. Yani sıfır hatası var. Bizim açıklamamızda devamına ekledi. Hatalı bir işlem yaptınız dedi. Programı kilitlemedi yani. İsterseniz bir de kelime girelim. 20'yi Ali'ye bölelim. Gördüğünüz gibi hatalı bir işlem yaptınız dedi. Burada yani şey hatası olmuyor. Diğer kısımlara geçebiliyor. İsterseniz şurada tekrar ikinci kısımdasınız diyelim. Şöyle bir ikinci kısma geçelim. Şimdi hatalı bir işlem yapalım. 20'yi Ali'ye bölelim. Gördüğünüz gibi burada hatalı bir işlem yaptınız dedi. Ancak programı sonlandırmadı. İkinci kısma geçti gördüğünüz gibi. Burada yeni bir sayı alabiliriz mesela. SSA hatalı bir ikinci kısımdasınız dedi. Tekrar bir sayı alalım isterseniz. Integer S3 diyeyim arkadaşlar. Tabii şu bloğu dışarı almam lazım. Şöyle dışarı alayım. Next diyeyim. Tamam. Tekrar şurada isterseniz sayı girin diyelim.
Burada farklı bir işlem yapalım yani. Sayı 3 olsun bu. Sysout diyelim. Girdiğiniz sayının 2 katı diyelim. Ve bu sayıyı da sayı S3 çarpı 2 diyelim. Yani burada hata olunca mesaj veriyor ancak programın çalışmasına devam ediyor. Bu kısmı görmeniz için yapıyorum. Tekrar çalıştırdım arkadaşlar. Sayı 1 dedi. 20 dedim. Sayı 2 dedi. 0 diyelim. Bir hatalı işlem yapalım yani. Hatalı bir işlem yaptınız dedi. İkinci kısımdasınız. Sayı girin. Girelim. 15 dedim. Enter'ladım. Girdiğiniz sayının iki katı 30 dedi. Yani bunu try catch bloğu içerisine almazsam arkadaşlar, hatalı işlem yaptığım zaman şu ikinci işleme geçiş yapmaz. Program sonlanır, kilitlenir. O yüzden hata fırlatma ve hata yakalama işlemi bu şekilde. Try catch blokları arasına gerekli kodlarımızı yazıyoruz arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle herkese iyi çalışmalar.